Filistin'de Ramazan denilince akla şerbetler geliyor. Bu geleneksel içecekleri satan bir dükkana konuk olacağız. Halavani ailesine ait dükkan Kudüs Eski Kent'te. yetmiş yıldır şerbet hazırlanan dükkanın ünü Filistin'e yayılmış durumda. Sağlıklı ve doğal şerbetlerin hikayesi İrem Seles'in haberinde.
Filistin'de Ramazan sofralarının demirbaşlarından biri şerbetler. Geleneksel Orta Doğu yemekleri ve tatlılarının yanında servis edilen şerbetler her yıl Ramazan ayının gelmesiyle yeniden sofralara dönüyor. Keçi boynuzu, demir hindi, meyan kökü ve bademle yapılan geleneksel şerbetler gün geçtikçe çeşitleniyor. Halavani ailesi Kudüs Eski Kent'in şehre kapısında bulunan dükkanında Ramazan'a özgü şerbetler yapıyor. Ünleri ise tüm Filistin'e yayılmış durumda.
سنة احنا بنشتغل فيها أيام الحاج، الله يخلي لنا إياه.
Ailem yetmiş yıldır şerbet yapıyor. Keçi boynuzu, demir hindi, meyan kökü, badem ve limon kullanıyoruz. Benim babam bugün en çok tüketilen bu şerbet çeşidini ilk yapanlardan. Ebu Nafız El-Halavini.
رمضان معروفين بالخروب
Bu şerbet yalnızca Ramazan aylarında ve çok özel günlerde içiliyor.
بالمناسبات، برضه بنسوي مشروبات هاي لأنه تراث قديم أيام الحج.
Geleneğimizin de en önemli parçalarından biri.
Eşref Halavi'nin yaptığı her bir şerbetin de ayrı bir formülü ve faydası var.
أول إشي هذا مشروب
Bu şerbetler çok sağlıklı. Keçi boynuzu mideye iyi gelir. Demir hindi ise yaşlıların bağışıklık sistemi için çok faydalı. Üstelik bunların hepsi doğal. İçlerinde asit yok.
هذه مشروبات طبيعية مش غازية. لا، السوس مش نقع.
Meyan kökünü suyun içine koyuyoruz ve güneşte bekletiyoruz.
أول إشي بنحط عليه شوية مي، الشمس ينحرق شوي، بعدين بنحط عليه مي.
Bir kısmı böyle pişiyor. Ardından yine üzerine su ekliyoruz.
Her ne kadar yıllara yayılan bir üne sahip olsalar da bu yıl Ramazan ayında eski kent eskisi kadar kalabalık değil.
الإقبال هو الحمد لله رب العالمين.
Birçok insan bizden alışveriş yapar, şerbetimizi tadardı. Ancak ülkenin durumu çok kötü. İnsan yok, hareket yok. Herkes huzursuz ve mutsuz. Bu yıl Kudüs'te Ramazan yok bile diyebiliriz. Her şey öylesine farklı artık.
في حرب على غزة بس ما كانش فيه.
Halavani ailesi küçük dükkanlarında geleneksel şerbetlerin yanı sıra falafel ve büyük bir simide benzeyen brazek ekmeğinden de satıyor.